Batuhan, Melis, bakın size neler getirdim. Aa, Melis uyumuş. Batuhan da uyumuş. Şunu şuraya bir koyayım. Uyuyorlar mı gerçekten ya? Bir bakayım. Aa, uyumuş kalmışlar burada. Bakayım Melis'e. Melis de uyumuş ya. Neyse, burada dursun da uyanınca yesinler bari. Ben de gideyim işlerimi yapayım, uyandırmayayım şimdi. Hadi gideyim de ben yapayım işlerimi. Çok işim var zaten. Bu çocuklar da hep odasını dağınık bırakıyor. Şunu bir kaldırayım. Biraz da camını açayım, havalansın. Eyvah, o da ne? Squid Game askeri değil mi? Ne geziyor bizim evimizde? Hemen gidip çocukları uyandırmam lazım. Eyvah eyvah eyvah. Çocuklar çocuklar. Hemen çocukları uyandırayım. Squid Game askerinin ne işi var burada ya? Çocuklar. Batuhan Batuhan. Anneciğim uyan. Anneciğim uyan anneciğim.
Ne oldu?
Anneciğim, Squid Game askeri gelmiş. Pencereden baktım gördüm.
Ne?
Evet, Squid Game askeri.
Ne?
Melis uyandın mı?
Nasıl?
Anneciğim, Squid Game askeri gelmiş, ben gördüm. Melis, Melis kalk artık, kalk. Tekrar yatma. Kalk. Anneciğim, Squid Game'a çocuklar siz hala niye yatıyorsun? Batuhan kalk, Squid Game diyorum. Sen anlamadın mı oğlum? Ben size abur cubur getirmiştim buraya. Acaba onlara mı geldi çocuklar? Ben Mel Batuhan pencereyi açıp baktım havalansın diye baktım Squid Game askeri.
Geldi. Peki sen e, pencereyi kapattın mı?
Hii, kapatmayı unuttum pencereyi Melis.
Ya gelirse?
Kesin gelecek çocuklar. Saklanalım, ne yapacağız? Çabuk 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 şuraya bir yere saklanalım, korkuyorum.
Hadi bak.
Kocaman dev gibi bir şey. Şunu Melis Melis şunu çekelim, altına saklanalım. Ay ay elini çek. Elim sıkıştı anneciğim, özür dilerim. Hadi şöyle şöyle dur. Geç geç altına. Ben de geçeyim. Eyvah eyvah çocuklar, ne yapacağız? Çok gitme Batuhan, yakalanırsan bir de. Beni yalnız bırakmayın, ben korkuyorum zaten. Eyvah, geliyor mu? Yok, şu an gelmiyor Melis. Melis bana bak. Ha, elinde topum var.
Ben bunları ona atacağım.
Batuhan bence sessiz sessiz duralım. Abur cuburları alacaksa gelsin alsın gitsin, ne yapalım? Melis oradan mı bakıyorsun anneciğim? Korkmuyor musun? Ben çok korkuyorum Batuhan.
Korktum.
Hay korkuyorum, ben de korkuyorum çocuklar. Abur cuburlarınızı almaz inşallah ya. Ben bir de...
Anne ben çok güzel abur cuburlar getirmiştim. Ya onları yerse?
Evet anneciğim. Tepsiye neler koydum? Sürpriz yumurta koydum. Jelibon şeker koydum. Bir de büsk bisküvi koymuştum size.
Biz krem.
Evet. Ya hadi onları alır da gider inşallah ya.
Krem.
Geliyorsa gelsin. Ya bize bir şey yaparsa?
Bizden önemli değil onlar.
Sen Squid Game biliyor musun? Askerini.
Hı hı.
Ben ilk defa gördüm.
Ben de biliyorum.
Squid Game askeri bize bir şey yapar mı? Yoksa sadece abur cubura mı geldi acaba?
Belki bize de bir şey yapabilir.
Evet şurada.
Melis kalk otur annem. Hasta olacaksın, kalk. Kalk.
Çok korkuyorum çocuklar. Ben nasıl böyle bir hata yaptım ya? Sizi uyandıracağım diye pencereyi açık bıraktım. Korktum sizi, size bir şey yapacak diye.
Ya, ya gelip gelip bizi bulursa?
O ne yapıyor ki Batuhan? Squid Game askeri, sen hiç izledin mi videosunu?
Evet.
<gasps> O yüzden mi geldi yoksa?
Evet.
Ne yapıyor ki?
Hem de altı defa izledim.
Ne yapıyor peki? Çocukları mı kaçırıyor yoksa?
Ee, şarkısı var. Bir de bir tane videosunda e, adamı alıyorlar. E, kendilerinden yapıyorlar.
Ne?
Bizi alırsa kend, e, biz de Squid Game askeri oluruz.
İnşallah. Eyvah.
Ve insan
Belki.
Korktu
olmayız.
Ben bilmiyordum böyle bir şey.
asker olur.
Şimdi iyice korktum Batuhan. Melis. Melis hiçbir şey bilmiyor da yazık.
Onların e, Squid Game bebeği var. O, o, o oyun bebeği.
Sokakta bir
E, o oyunda ilk sözünde hareket edebiliyorsun.
O ne yapıyor?
Son sözlerinde durman gerek. Ay, ay sözünü bitirdiğinde durması gerek.
Nasıl yani?
E, e, sözü bittiğinde e, durmazsa, koşmaya devam ederse e, öldürüyorlar.
bu ciddi.
Hii.
Bir de e, onların e, şeyi de var, yöneticisi, ama yöneticisinin ne yaptığını hiç bilmiyorum.
Cumhuriyet yüzlü. Araba paketi bebeğim askeri konuşuyor.
Acaba benim gördüğüm yönetici miydi ya? Yok ya, kafasında böyle bir işaret vardı.
Çok gördüsünüz.
Ne?
Kırmızılı bir şeydi.
Sizi geliyorum.
Yönetici kırmızı mı giyiyor?
Hayır. E, onun kıyafeti de siyah, e, bir de
Ama
Siyah mı?
şey de
sokakta bebeğim.
Ha, yok yok, bu siyah giymemişti.
tamamen siyah.
Bu kırmızı giymişti. Bu zararsız mı acaba?
Tamam o zaman. Hayır, o asker. O Squid Game askeri, o e, yönetici değil.
Batuhan ben nasıl, ben pencereyi açık bıraktım ya. Belki de gelmemiştir, gitmiştir. Bir baksam mı sizce?
Git bak.
Gidip bakacağım, dur. Siz burada beni bekleyin olur mu? Size bir şey yapmasın, yaparsa beni kaç ya beni kaçırırsa ne yapacağız? Ben asker olurum artık, Squid Game askeri. Beni patron da yaparlar.
Yok ya, yok.
<laughs>
O kadar da değil.
Neden benden patron olmaz mı? <laughs>
Çünkü sen daha kraliçe değilsin ya.
Ha.
Ha, önce kraliçe mi olmam lazım?
Evet.
Evet. Dur neyse. Biraz korkum geçti şöyle espri yapınca da yine de bir bakmak lazım. Batuhan neyse ya. Bu asker, ben onun askeri şimdi ben onu böyle yaparım, korkuturum. Ama siz burada durun. Dur dur. Ben gideceğim, bakacağım işte, buradan sakın çıkmıyorsunuz, tamam mı?
Tamam tamam.
Melis, anlaştık mı?
Bir, iki, üç deyince çıkacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Önce ben gideceğim, bakacağım. Bakayım burada duruyor mu durmuyor mu? Belki de gitmiştir. Dur bakalım. Ay çocuklar, hemen gidip geleceğim bir dakika. Şöyle gizli gizli bakayım da yakalanmayayım. Kimse var mı? Yok, görünmüyor çocuklar. Ay hadi gideyim de bakayım ben. Bakayım acaba. Hey, çocuklar hepsini almış abur cuburlarımızın. Çocuklar hepsini almış. Kesin girmiş evimize. Saklanın saklanın. Bir de evimizde hala olabilir. Biz de kaçırmasın. Melis saklan. Ben çık diyene kadar çıkmayın.
Anne ben onu görmüştüm. Açma fırsatım olmadı.
Ay Batuhan, ben sesini bile duymadım. Şuna bak. Korkuyorum ben, bir bakayım. Squid Game askeri. İnşallah evimizde değildir. Of. Bakayım. Buralarda yok değil mi? Yok mutfakta. Korkuyorum ya. Nerede? Yok. Bir, iki, üç. Maskesi buraya düşmüş. Gerçekten gelmiş Squid Game askeri. Çocuklar, çocuklar koşun gelin. Çabuk gelin. Bakın gördünüz mü?
Nasıl gelmiş?
Melis.
Gerçekten gelmiş.
Evet. Ah, Melis korkudan bayıldı. Çocuklar bakalım camdan gitmiş, büyük ihtimal maskesini unutmuş şaşkın. Şaşkın asker. Çabuk kapatalım Melis, gel. Gel kapatalım da bir daha gelmesin.
Gitmiş. Almış, almış gitmiş.
Aldı gitti abur cuburları. Bizi asker yapacaktı az daha. Neyse abur cuburları alsın gitsin. Kurtulduk ondan. Şaşkın maskesini unut. O da bizim olsun olsun değil mi?
Aha.
Ama onu almaya gelmez inşallah. Gelirse ona gününü gösteririm. Hadi gelin çocuklar, gidelim içeriye. Pis asker. Yok değil mi orada, bir daha bakayım. Yok yok. Kaçmış gitmiş çocuklar. Tamam hadi gidelim.